Orkun Işıtmak geliyor.
Sen gelinlik mi giydin?
Gelin olmuş gidiyorum. Masada oturmak istiyor musun? Seni seyirci arasına oturtmuşlar.
Evet abi.
Bu kalleşlik.
Evet abi. Eser İbrahim Oğuzhan. Siz hala kuruğum buradan.
Ne oluyor ya sana? 43 kere atladın, ne oldu?
Hava o kadar güzel ki yani gökte olmak varken niye yerdeyiz? Motorla rampadan atlıyor, motoru bırakıyor, uçuruma paraşütünü açıyor.
Evet.
Onu yapacağım.
Ne diyorsun?
Okey. Aşkım senin risk oranın neye göre belirleniyor ya?
Bu tamam. Çizelgeden ideal gelin ya da damat adayını yarat. Sizce ben ideal gelin miyim değil miyim?
Oo dur.
Geliyor.
Kayınvalide doğum günü hediyeleri.
Dur düşür ya, düşür artık, yıldık.
Tamam. Haydi geçmiş olsun.
Abi çok kötü oğlum.
Hıçkırık geliyor.
Bana yiyecek bir şey verin. Ay hemen bana bir şey. Hiç konuşamıyorum.
Acı yiyelim, acı konuşalım.
Çok kötüyüm. Keşke yemeseydim. Üzülüyor musun? Tadım çok kaçtı. Sen uzun yazma, okuyacak gücüm yok.